Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adı tanıtımı yapacağız. Asil Cici Arda CSNNN. Evet arkadaşlar, arkadaşımızın adasını tanıtacağız. 88 level. Evet, ilk önce şuradan bura yol arkadaşlar, güzel olmuş. Çok hoş olmuş. Şimdi arkadaşlar burada bir tane kainat anahtarı var. Burada jeneratör var. Burada ısıtılmış taş jeneratörü. Söyleyemedim. Fly'ımızı açalım. Evet arkadaşlar. Burada var mı? Laktan mı gerekiyor? Yok. Evet arkadaşlar. Böyle bir yolu var. Şimdi chest odası var. Chest odasını böyle şey yapmış. Olgulu yapmış. Ve çok güzel yapmış ama. En çok şurayı beğendim. Bayağı çok güzel arkadaşlar. İşte böyle bir chest odası. Geniş. Geniş ama küçük. Hayır, şey küçük olduğunda. Evet arkadaşlar, burada bu ejderha kafası var. Ne diyor? Disco diyor. Oo. O güzel yapmış. Disco. Uf. Çok güzel olmuş. Bayağı iyi olmuş. Eline sağlık. Sonra burada farmları var. Burada buğday, havuç, patates, buğday, havuç, patates sıra sıra gidiyor. Burada bu küçük küçük ne bunlar? Bunlar şey gidiyor arkadaşlar. Otomatik şeymiş bu. Hunili sistem. Bakın göstereyim. Buradan gidiyorsunuz. Buraya geliyor. Yani. Evet arkadaşlar, şimdi ve serverin en büyük kaktüs farmı arkadaşlar. Görüyorsunuz iki tane ve buradan bayağı kazanıyordur arkadaş. Bayağı büyük. Aşırı büyük ya. Bir de ince camdan yapmış arkadaşlar. İşsiz. <laughs> Allah. Arkadaşlar buraya bir tane böyle değişik bir yer yapmış. Ne ki lan bura? Bakalım bir girelim. Oo, burada bir piksel artımız var. Su. Burada elma var. Piksel art. Nasıl gireceğiz lan buraya biz? Girdik arkadaşlar. Burada ne? Neymiş? Hız iksiri. 400 liraya satıyormuş arkadaşlar. Burada böyle güzel bir yer. Hoş. Pazar gibi bir şey yapmış. İksir yapmış. Hemen çıkalım. Gördüğünüz gibi adası böyle. Başka yerler var mı? Var. Şurası var. Hemen bakalım.
Buraya da pazar yapmış sanırım. Aynen, Diamond 150 GG çok iyi. Buradan 32 tanesi 150 GG, yani 60 falan kar yapıyorsunuz. Böyle işte. Bu yünleri zaten 1000 GG yapması. Hatta daha fazla. Gold 90 GG çok güzel. Bura boş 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 boş, öyle öyle boş arkadaşlar. Burayı tanıttık. Başka yer var mı Arda'cığım? Bakın, var mı başka yer? Evet arkadaşlar, arkadaşımız adası böyle. Aşağı videoya 3-5 like gelirse serinin devamını çekeceğim. İlk bölümü zaten. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.